Merhaba arkadaşlar, ben kanal üreticisi Mesut Geçit. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bugün sizlere kuşlarda kalsiyum ve fosfordan bahsedeceğim. Bu iki element genelde besinlerde beraber bulunurlar. Doğada kuşlar bu ekstra mineralleri yedikleri besinlerden elde ederler. Arkadaşlar, doğadaki kuşların seçme hakları var. Vücut ihtiyaçları neyi hissediyorsa o yiyecekleri ve mineralleri, vitaminleri rahatlıkla dışarıdan bulabiliyorlar. Lakin bizim kafes ortamında yetiştirdiğimiz kuşlar olsun, gerekse kümes ortamında yetiştirilen kuşlar olsun, biz kuşlara ne verirsek onu yemek zorundalar. O yüzden yemin ve suyun haricinde ekstra takviye edici gıdalar, ekstra vitaminler, ekstra mineraller vermek zorundayız arkadaşlar kuşların sağlığı için. Kalsiyum da bunlardan bir tanesi. Kalsiyum iskeletin temel taşıdır. Fosfor ise iskelet yapısının doğru şekillenmesinde rol alır. Ve buna ek olarak metabolizmada önemli rol oynar. Protein ve yağların vazgeçilmez kurucu bileşenidir. Ayrıca yumurta kabuğunun temel bileşenidir. Kalsiyum ve fosforun oranı kuşların dengeli beslenmesinde önemli rol oynar. Fosforun yaklaşık 3 katı kadar kalsiyum gereklidir. Yoksa vücut fonksiyonları zarar görür. Kafes ortamında kuşlar fosforu yedikleri yeşilliklerden ve tohumlardan ihtiyaçlarını karşılar. Lakin kalsiyumu tek başlarına almaları yetersizdir. Arkadaşlar, burada şu soruya aydınlık getirmek istiyorum. Kuşa baktığımızda bazen işte diyoruz ki kuşta kalsiyum eksikliği var. Kuş besleyen, kuşun sahibi diyor ki işte ben bütün takviyeleri veriyorum kuşlara. Ama işte kalsiyum desteği de veriyorum. Fakat siz diyorsunuz ki hala kuşta kalsiyum eksikliği var. Arkadaşlar, kalsiyumun vücutta emilimi sağlaması için D vitamini ihtiyaç vardır. D vitamini olmadığı takdirde kalsiyumun vücuda hiçbir şekilde yararı yoktur. Ayrıca kalsiyum kuşların kasların kasılmasını sağlar. Şayet kuşta kalsiyum eksikliği var ise yumurta doğumu esnasında güçlü kasılamaz ve bu sebepten dolayı doğum sancılı geçer. Dişi kuşlar bu durumla karşı karşıya kaldıklarında felçli gibi dengesiz hareket ederler. İnce kabuklu yumurtalar, kabuksuz yumurtalar, kanatların ve kuyruklarının gelmemesi ve bunun gibi birçok neden kalsiyum eksikliğinden kaynaklanır. Kalsiyum eksikliğini gidermek için ilaç olarak takviye edici ürünler kullanabilirsiniz. Steril edilmiş yumurta kabuğu, kalamar kemiği, midye kabuğu, istiridye kabuğu ve benzeri ürünler destek olarak verilebilir. Ben kendim Calcimax D3 kullanıyorum arkadaşlar. Hem D vitamini içinde barındırıyor hem de kalsiyum desteği veriyor arkadaşlar. Ayda bir sefer 3 litre klorsuz suya yarım tablet şeklinde uyguluyorum bu uygulamayı.
Ekstra arkadaşlar şu şekilde yumurta kabuğu veriyorum. Bunlar hazır olarak arkadaşlar satılıyor ve kendiniz de yapabilirsiniz bu uygulamayı. Bunu sürekli veriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şu şekilde midye kırığı, kalamar kemiği, istiridye kabuğu, içerisinde kuş kömürü var arkadaşlar. Bunu kafesten hiç ihmal etmiyorum. Sürekli veriyorum. Ve aynı zamanda kuşlarımızı arkadaşlar kalamar kemiği kafesten eksik etmeyin. Gerekirse arkadaşlar mamalarına da rendeleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım.